Şöyle bak, kimyonumuz var. Pul biberimiz var. Kendi el şeyimize. Böyle başkası gibi eldiven kadın falan yok. Her şey özüyle.
Gerek yok abi. Abi elin temizse eldiven ne gerek var? Plastik ürün.
Tabii canım.
Kıymetli dostlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Adana'dayız. Adana'dan bir video çekeceğim size. Yaklaşık üç sene önce elli liraya yaklaşık beş tane altı tane mekan gezebiliyordum. elli liraya ne yenir serimiz vardı. Eskiler hatırlar. Şimdi aynı mekanları gezeceğim. Bakalım ne kadar tutacak. Yani gönül isterdi ki elli lirayla yine beş tane altı tane mekan gezebilelim. Cebimizde para da kalsın ama bu mümkün olmayacak. Bakalım kaç katına çıkmış fiyatlar. Hepsini tek tek gezeceğiz. Başlıyoruz. Bir başka mekanımız Ocakbaşı Mehmet'in yeriydi. Orada da çorba içmiştik. Hadi aynı çorbayı bulabilecek miyiz bakalım. Mehmet abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Oo, sağ ol abim. Hoş geldin Ayhan abi. Sağ ol canım.
Nasılsın, iyi misin?
Sen nasılsın? Sen nerelerdesin ya?
Eyvallah abicim. Vallahi uzun zaman oldu değil mi?
Görüşemiyoruz.
üç sene oldu.
Evet, evet, aynen öyle. Hoş geldiniz.
Ee, şimdi şey videosu hazırlıyorum. üç sene önce elli liraya birçok mekan gezmiştim. O zaman da hatırlıyorum senin çorban sekiz liraydı.
Evet. Ha, doğrudur. Ama şimdi üzerinden çok zamlar geldi, çok şeyler geçti.
Şimdi ne kadar?
O yüzden şu anda mercimek çorbası elli lira, tavuk çorbası elli beş lira.
Eyvallah. Bize karışık mı yapmıştın o zaman?
Evet.
Sana zahmet bir tane daha hazırlar mısın karışıkta?
Tabii, hemen.
Şimdi sanayide kahvaltı genelde çorbayla olur, börekle olur. Mehmet abide de böyle bir çorba var ve benzeri yok. Şöyle tavukları didikliyor güzelce.
Nohut ister misin?
Olur, isterim tabii ki.
Şöyle nohutumdan sarımsak ister misin?
Sarımsak da isterim.
İlaç yani, bunlar ilaç.
Aynen öyle, aynen öyle. Sarımsak.
Doktora gitmenize gerek yok.
<laughs> Aynen.
Geleceksin çorbacı Mehmet Usta'dan karışık çorba.
Heh.
Yani mercimek var, tavuk var, karışık var.
Evet.
Biz haftada iki gün, kışın salı perşembeden kuru fasulye pilav yapıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Yazın da güveç pilav yapıyoruz. Öğlenlerde kebabımız var.
Bugün kuru fasulye var o zaman.
Evet evet.
Eyvallah.
Haftada iki gün. Şu anda evet.
Bu arada Mehmet abi kebapçı aynı zamanda. Kebap da yiyebilirsiniz burada.
Tabii tabii. Evet.
Şöyle çorbalar kaynıyor.
Tabii. Şuradan mercimek çorbasını katalım.
Oh.
Şuradan da karışık çorbamız var.
Hı hı. Karışık çorbada ne var abi?
Karışık çorba şöyle. Yani sade tavuk çorbası, sade mercimek var. Bir de ikisini bir karıştırıyoruz.
Ha tamam.
Evet.
Eyvallah. Baharatlarımız gelecek şimdi.
Şöyle bak, kimyonumuz var. Pul biberimiz var. Kendi el şeyimize. Böyle başkası gibi eldiven kadın falan yok. Her şey özüyle.
Gerek yok abi. Abi elin temizse eldiven ne gerek var? Plastik ürün.
Tabii canım, olur mu canım? Her şey ilaç.
Ne gerek var yani? Eyvallah.
Marifet şu elde.
Aynen öyle.
Şifalı.
Heh.
Çorbacı Mehmet Usta.
Eyvallah abicim.
Hastaneye, doktora gitmenize gerek yok. Geleceksiniz, benden şifayı alacaksınız Allah'ın izniyle.
Şu an bu ne kadar oldu şimdi?
Şu anda elli beş lira. Karışık çorbamız.
elli beş lira.
Evet.
Eline sağlık abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun.
Evet, çorbamızı aldık önümüze. Bol baharatlı.
Bol sarımsaklı ilaç.
Ya şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Bu anekdot anlatacağım. Belki diğer videoda da anlatmışımdır. Ben on üç on dört yaşındayken sanayide çalışıyordum burada. Benim bütün amcalarım hemen hemen sanayide esnaf. Babam da öyle. Ee, mesela buranın hemen yanında bir amcam var. O ne yapıyor? Hırdavat satıyor. Contalar falan satıyor. Yağ satıyor. Hemen iki üç dükkan ileride rahmetli amcamın çocukları işletiyor şimdi. Onlar yine e, kilit satıyor. Cıvat satıyor.
Bu şekilde bir sanayide üç dört tane böyle amcalarımın dükkanı var. Hatta amcamın çocukları da burada. Biri ziraat mühendisi. Az, az ileride bir dükkanı var. Biri mali müşavir. Yine o, o da burada. Yani bütün kuzenler falan bizim burada sanayide. Babamgilin dükkanı da çok uzak değil. Onu da artık şu an abilerim işletiyor. Nohut, tavuk, bol baharatlar, mercimek, böyle bir ve sarımsak. Böyle bir salataya, böyle bir çorbaya dönüşüyor. Efsanevi. <laughs> Hakikaten efsanevi. Ekmeği bam bam ye. Ve hakikaten Mehmet abinin de lezzet değişmiyor. Yani çocuk, yani gençliğimde, çocuk demeyeyim, on üç on dört yaşında içtiğim çorba da aynı. üç dört sene önce geldiğim çorba da aynı, şimdi de aynı. Az önce dedi ya, el lezzeti diye bir şey var. El lezzeti diye bir şey var abi. Şimdi ben çorbanın tadını çıkaracağım. Bol limon sıkacağım üzerine. Daha sonra bir sonraki mekana doğru devam edeceğiz. Bakalım bütçe daha ne kadar artacak. elli liraya ne yenir serimizde bir durağımızda Levent Börek'ti. Artık efsanevi oldu Adana böreği ve sanırım yüz elli iki yüz şubeye kadar ulaştı. Yurt dışında da birçok kere şube açtı. Hadi deneyelim ve acaba fiyat ne olmuş beraber bakalım. Levent abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin Ayhan abi, nasılsın?
Nasılsın abicim?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Seni burada görmek güzel.
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Bu kadar şube var ama tezgahın başındasın.
Evet abicim.
Şimdi o meşhur sündürmeyi yapalım. Yıllar önce gelip yemiştim elli liraya ne yenir serimde.
Evet.
Şimdi tekrar gelmiş oldum.
Hemen.
Buyur abicim. Hey maşallah. Maşallah. İşte budur. Her zaman da aynısı çıkıyor abi.
Tabii ki.
Eyvallah. Eline sağlık, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi durum bu arkadaşlar. İşte Adana'da birkaç kahvaltıya başlama şekli ve başlama usulü var. Biri her hep bizim bildiği gibi ciğer. Sabah ciğere gidersin, ciğerle kahvaltı yaparsın. Son yıllarda gelişen bu börek muhabbeti var. Adana'da kol böreği de var. Ben onu da çok severim. Ee, bir de artık Adana'nın böreği haline gelen bu üstü baklava hamuru, arasında su böreği, arasında çeşitli şeyler. Mesela bugün kıymalı peynirli söyledim. Ama zaman zaman patlıcanlı, çikolatalı, pastırmalı farklı şeyler de yaptıklarını biliyorum. Hakikaten yağlılığı on numara. Üstü çıtır çıtır bir baklava hamuru. Alt tarafında yine baklava hamurundan var. Arasında su böreği ve arasında üç farklı peyniri kullanıyorlar. Buyurun buyurun. Teşekkürler. Çayımız da gel. Şeker almayacağım, sağ olasın. Çay şeker atmam. Çıtır ve acayip lezzetli hale geliyor.
Evet, şu kıymalıya gelelim. Kıymanın içinde soğan ve baharatlar var. Burada da aslında bizim içli köftelerin içinde kullandığımız karışım gibi acayip lezzetli o da. Sanırım yüz yetmiş tane şubesi var Levent Böreğin. Ama hala bence en güzel yeri bu sanayideki köşe başındaki o başladığı dükkan. Yıllardır var burası aslında. Sosyal medya sayesinde oldukça iyi yerlere geldi, çok hak ediyor. Hakikaten çok çalıştılar üzerinde. Şu an ülkenin en bilinen e, börek markalarından bir tanesi. Bugün çok yemek yiyeceğim, o yüzden hepsini bitirmem diye düşünüyordum ama gidiyor be. Keşke siz de burada olsaydınız. Şimdi bir sonraki mekana doğru devam ediyoruz. Sonra Kaburgacı Cabbar'a geldim. Yıllar önce de buraya gelmiştim. Sonra burası fenomen oldu. İstanbul'da şube açtı. Gidenleriniz var mı bilmiyorum ama bayağı böyle kalabalık bir dükkana dönüşmüş. Hakikaten Adana'nın en iyi kebap yaparlardan, yapan yerlerinden biridir. bin dokuz yüz elli sekizden beri kaburgadan kebap benim favorimdir. Hadi içeride nasıl yapıldığını görelim.
Dayı. Bana soru sordurtturma. Sadece
Sarımsağa başladınız mı?
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
çok şükür başladık.
Hoş geldin, sağ olasın.
Çok şükür başladık.
Valla bol sarımsak.
Kaburga, ciğer. Kaburga tamam.
Bana yarım yarım yap ya. Yani e, biraz da ciğer at bana.
Ben iki buçuk kaburga, yarım da ciğer aldım.
Ve kebabımız geldi arkadaşlar. Göstereyim. Kaburgadan kebap böyle oluyor. Hakikaten çok lezzetli, lezzetli hale geliyor. Yanında böyle soğanlı sarımsaklı bir salata ve durum budur. Şöyle tepeden de göstereyim. Öf be. Öf be. Çekime tek başıma gelince biraz uğraşması zor oluyor. Her taraftan bir şeyler geliyor. Ses bazen sıkıntı yaratabiliyor. Eğer seste sıkıntı varsa kusura bakmayın lütfen. Ama bence kebap kuyruk yağsız, sadece kaburgadan olmalı. Zaten bunu defalarca belirtmiştim. Etin gerçek lezzetini aldınız. Gerçekten çok lezzetli bir hale dönüşüyor. Hı. Şöyle usulünce yiyelim. Koyalım soğanımızı arasına. Ve sarımsak da var içerisinde bu arada. Bugün benimle görüşecekler yandı. Soğan, sarımsak bir arada hepsi.
Hı. Adana kebap acılı olmaz. Yanında acı biber gelir ve şöyle göstereyim. Biberi şöyle yersin. Ardından da kebabını yersin. Kuyruk yağı girdiği her ete kendi lezzetini verir, kendi lezzetini taşır. Ama kaburganın yağlılığı biraz daha özeldir. O anlamda buranın kebabı oldukça iyi. Hı. Sonuç efsane. Burayı bitiriyoruz. Hesap ederken de fiyat söylerim. Yıkılıyor. Hakikaten yıkılıyor. Kıymetli dostlar, tatlıcı ve sütlaççıyı bulamadım yerinde. Sanırım ya taşınmışlar ya kapatmışlar ya da öğleden sonra açıyor olabilirler. Şu an saat on iki on altı. Bu saatte açık olmayabilir. Ee, bir tatlıcı kaldı. Orada uğrayacağım. Ondan sonra e, kümülatif olarak o hesaplamayı yaparız. Sütlaççı ve şeyle ilgili tatlıcı burada duruyor yerinde. Tatlımızı yiyelim. Sanayi Çarşısı'nın hemen İşkur'un hemen karşısında bulunan bir tatlıcı var. Tatlıcı Selim. Burada halka tatlı yemiştik. Bir daha alalım. Tatlısından bakalım ne kadar olmuş. Tatlıyı göstereyim. İçeri girdim aldım. Burada bir de çikolatalı bir baklava var. O da çok iyidir. Aldık tatlımızı. on beş lira olmuş fiyatı. Hadi tadına bakalım. Şire üstüme akmadan devam edebilirsek ne ala bize. Şimdi hı. Aman. Acayip çıtır. Şu güneşten bir kurtulayım. Acayip çıtır. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Hı. Yutacağım, yutacağım. Bu tatlının küçükleri de var. Adına başka bir şey söyleniyor. Bilenler yazsın. Güldünüz değil mi? Bence de gülmelisiniz. Bir de böyle burma tatlı var. Ağaçaltı tatlısı, Kerim Baba falan bunlar çok iyi tatlıcılardır. Benim çocukluğumun tatlısıdır Adana'da. Fiyatı on beş lira olmuş. Sanırım üç yıl önce iki buçuk liraydı. Şimdi videoyu kapatmak için tekrar geçiyorum. Kıymetli dostlar, videoyu izlediniz. elli liraya o dönemde çokça mekan gezebiliyorken, beş tane altı tane yemek yiyebiliyorken veya beş altı ürün yiyebiliyorken şimdi maalesef onları çok yüksek fiyatlara yiyoruz. Şimdi başlayalım baştan. Çorbacı sekiz lirayken olmuş elli beş lira.
Artı gittik börek yedik, o da kırk beş lira, oldu sana yüz lira. Kebap yemeye gittik, iki yüz lira o da, oldu sana üç yüz lira. Tatlı olmuş on beş lira, üç yüz on beş lira. Şimdi oradaki sütlaççıyı ve ayrancıyı bulamamıştım. Dolayısıyla onları da yeseydik muhtemelen beş yüz dört yüz lira civarında bir paraya oradan ayrılmış olacaktık. Yani ortalama sekiz kat zamlanmış. Şimdi siyasete girmek istemiyorum ama şimdi her seçim döneminde bu konuşuluyor işte. Avrupa'da da kriz var. Avrupa'da da zamlanıyor. Avrupa'da yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç zamlanırken geçen sene gezdim oraları. Berlin'i gezdim, İtalya'nın bazı şehirlerini gezdim, Macaristan'ı gezdim vesaire. Biz de maalesef bu sekiz katına çıkmış. Kazancımız erirken maalesef giderlerimiz artıyor. Diyeceksin ki kardeşim ne yapabiliriz bunun için? Hiçbir şey yapamayız. Çünkü seçim çıktı, seçim oldu. Seçimde demek ki memnun kalmışız ki biz yine aynı kişileri seçtik. Ha diyeceksin ki o biri gelseydi ne olurdu? Hiçbir şey olmazdı. Bu ülkenin siyasetinde maalesef AK Parti kazansa, C H P de kazansa, diğer partiler de kazansa bizim kaderimiz aynı. Biz maalesef bunu yaşamak zorundayız. Bize reva görülen hayat maalesef bu. Hacivat Karagöz oyunu. Bunu niye söylüyorum? bin dokuz yüz altmış belgesellerini izleyin otuz ikinci günde. Darbe belgesellerini, sonrasındaki belgeselleri izleyin, araştırın, kitapları okuyun. Aynı senaryo, farklı isimlerle devam edip duruyor. Hep bir kamplaştırma. Ya biz kardeşiz kardeşim. Yani Kürdüyle, Türküyle hakikaten kardeşiz. Kimseyle problemi yok. AK Partiliyle de benim problemim olamaz. M H P'liyle de olamaz. Çünkü hepimiz bir arada yaşayan insanlarız zaten. Bizim problemimiz var mı? Şu caddede gördüğüm insanlarla benim hiçbir problemim yok. Gittiğim esnaf M H P'li mi? Kürt mü? Türk mü? Alevi mi? Sunni mi? Benim hiçbir sorunum olamaz ki. Veya takipçilerim şuymuş buymuş olamaz. Bunu yaratan siyasetçiler. Bunu kamp, bizi kamplaştıran onlar ve maalesef onlar yüzünden düşman ediyorlar birbirlerine insanları. Buna kanmayın. Onlar koltuklarının derdinde. Onlar onun bunun derdinde. Bak sekiz kat artmış üç senede fiyatlar. Dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Bakın bırak Avrupa'yı, dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Savaştaki Ukrayna, savaştaki Suriye'de bu kadar enflasyon yok. O yüzden biraz daha özen gösterin bu işlere diyerek videoyu kapatıyorum. sekiz kat çok fazla be. Vallahi çok fazla. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. elli liraya sanayide ne yenir videosu hazırlıyorum.
Nasıl elli liraya sanayide ne yenir abi? Kafayı mı yediniz? Biz elli liraya sanayide on beş gün adam doyuruyoruz ya.
on beş gün mü? Nasıl yapacağız onu?
on beş nasıl yapıyoruz? İki tane simit veriyoruz.
Güzel.
Bir tane de köpüklü yayık ayranı veriyoruz.
Tamam.
üç buçuk T L'sini alıyoruz.
Hı hı.
Sabah kahvaltı yapıyor, öğlen önüne atlıyor, akşama kadar acıkmıyor abiciğim.
Vallahi eline sağlık. O zaman hadi bize tadına bakalım bunun.
Abi buyurun.